Arkadaşlar ben Işıl.
Yorum bir de kanala abone olursa gerçekten bizi mutlu edersiniz arkadaşlar.
Ne haber? Şimdi ben kardeşim şeyiyle oynuyorum. Kardeşimi güzel yapalım mı? Yok, böyle güzel. Kardeşim bana kızar.
Yaptık gördüğünüz. Şimdi arkadaşlar üst kata geçeceğiz ama geçmeden önce yapmamız gereken şey şuradan bir merdiven yapmak.
Şimdi arkadaşlar, şimdi ben size bazı bir şeyler göstereceğim.
Üst kata çıkmak için sanki apartmanın buradan geliyoruz Buradan yukarı kata.
Arkadaşlar şimdi bir gelin. Bu ışınlandığımız yer var ya.
Bunun için arkadaşlar hemen merdivenimizin yapımına geçelim.
Gelin şimdi gelin. Tek başıma oynuyorum. Şimdi biz geliyoruz.
Burayı kim çıkardı?
Evet arkadaşlar, şimdi evimizin
Bak burayı şu çıkardı.
Ne bu?
merdivenlerini yapmaya gelelim. Arkadaşlar çatıdan içeri giriyoruz.
İşte buraya geldiğimizde buraya atlıyoruz ya, geliyoruz,
Ay burayı sen çıkardın.
Hemen direkt
geliyoruz, geliyoruz.
Sen çıkardın burayı.
böyle merdivenlerimizi
Şuraya tıklıyoruz. Bunu buraya kadar geliyorsunuz.
Burayı sen çıkardın.
merdivenlerimize gayet basit.
Yukarıya çıkıyorsunuz.
Burayı ben çıkardım.
Gri renk bu şekilde arkadaşlar.
Yukarıya çıkalım.
Burada da üç tane şekilde koyabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üst kata çıkmak da bu kadar basit yani.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlarınıza bak, yani güzel olabilir ve like atarsanız like gayet güzel olur arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu yukarıya çıkalım.
Hemen şöyle çekelim. Şöyle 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 yaptık gördüğünüz üzere. Biraz hatalı oldu.
Arkadaşlar yazı yazıyor burada.
Evet, biraz hatalı oldu arkadaşlar. Çünkü bu tarafa yapmayacaktık.
Evet.
Siz sakın yapmayın. Şuradan arkadaşlar bu tarafı yapacağız.
Ben şöyle. Arkadaşlar burası çok önemli bir yer.
Şöyle hemen koyalım tabelalarımızı.
Bunu ilk göstermek istiyorum. Ve yukarıda çıkamadığımız ama görmek istediğimiz yer burası işte.
Evet, buralar biraz gördüğünüz üzere. Şimdi evimizi yapalım. Çatıya yaptığımız gibi arkadaşlar.
Ben şöyle düşünüyorum. Yukarı Narin ablamla oynarken bir göz gizli bölme görmüş ve girmiyor.
Yandan şu anda evimiz tekrardan
Ben diyorum ki orası ya denize çıkıyor.
ön tarafa geçiyoruz arkadaşlar.
Yukarı çıkalım. Bakın. Yukarı çıkalım.
Evet, buraya gitti.
Bakın. Belki öyle olabilir. Narin ablam bana öyle dedi. Ya bu Bay Brookhaven'ı biliyorsunuz.
Şuradan şuraya bir
Ama ben bunu ilk defa görmedim. Gördüm. Ay görmedim diyorum.
daha güzel oldu arkadaşlar. Şöyle
Arkadaşlar şimdi çıkalım.
şöyle yaptık arkadaşlar.
Burada buranın bağlantısı var.
Gördüğünüz üzere. Şimdi ikinci katın merdiveni için arkadaşlar tekrar bunun aynısı fakat aynısı olacak.
Şimdi hemen ışınlanalım bir eve. Buraya ışınlandık. Ve arkadaşlar <laughs> bunun evine neye geliyor sanmıyorum.
Farklı böyle çıkabilirsiniz evin.
Yani bir de buradaki yerin üst katında şey var ya,
Şöyle yapalım. Bu arada arkadaşlar ne tür modern evler, modern apartmanlar, modern eski köy evleri falan istiyorsan onu yorumlarda belirtebilirsiniz.
yatma yeri, Brookhaven'ın kocası. Brookhaven'ı kaçırırken şey yapmış adam.
Yorumlarınıza göre yapıyoruz arkadaşlar bu arada.
Her şeyi. Onu da söyleyelim.
Önceki evinde ise çok yaşam tarzları silinmiş.
Şöyle.
Bir de biliyorsunuz orada bir tane kamera takmışlardı. Hala duruyordu. Ama Brookhaven'ları kaçırdıkları yeri hala öğren öğrenmeye çalışıyoruz.
Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar burada bitti. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey
Yani
nereden? Şuradan itibaren, aynen tam buraya arkadaşlar, buradan itibaren şöyle aşağı doğru in.
hiçbir şey anlayamıyoruz. Brookhaven'ı
Şöyle ve şöyle arkadaşlar, bu şekilde merdivenimiz de olacak.
niye kaçırdılar?
Yani geleceksiniz böyle, bir daha döneceksiniz, buradan çıkacaksınız.
Ben bunu anlayamıyorum.
Başka bir mimari olmuyor arkadaşlar. Biraz sıkıntılı.
Aşağı inelim.
Hemen burayı da dolduralım. Şuraya geliyoruz arkadaşlar.
Bu arada videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ortaya yine cam.
İlerleyelim.
Ön tarafa da arkadaşlar şöyle camlarımızı yerleştireceğiz.
Arkadaşlar bu kafe önceden biliyorsunuz.
Hemen buraya da gridimizi koyuyoruz arkadaşlar.
Burası hastane.
Bu şekilde görüntü elde ediyoruz.
Ay hastane diş yeri.
Sonra gri betonu alıp şöyle
Hastanemizde bazı yerlere
üç, iki,
<laughs> arkadaşlar pardon bazı yerler böyle oraya duraklı dediğimi anlamadım.
üç koyuyoruz arkadaşlar. Buraya da koyacağız. Buraya da üç koyuyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar evimiz böyle böyle kat kat devam ediyor.
Bakın parti yapıyorlar. Dım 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 dım.
Ben hikayelerinizi katlayabilirsiniz.
Şimdi gidelim.
Zaten öğrenmişsinizdir. Atlamazsanız da
Bunlar savaş yapıyorlar.
arkadaşlar yavaş yavaş
Yapıyormuş.
güzel olur.
Anne.
Tam ayarında izleyebilirsiniz olmadıkça arkadaşlar. Şimdi bize bu şekilde geçiyoruz.
Bakın şimdi.
Sadece parkur olacak.
Ee, Bay Brookhaven'ın önünde.
Şimdi hemen ve üst katlarını yapmaya geçelim.
Şimdi gelelim şimdi. Bay Brookhaven'ın evinde. Gelin. Bay Brookhaven'ın evi var ya arkadaşlar, biliyorsunuz tabi, herkes bilir. Oraya benim Narin ablam gitmiş, yani Narin ablam gitmiş. Kuzenim. Ama ben o benden büyük. Gitmiş. Nerede o ses? Allah'ım ben bunu vuramıyorum. Bismillah. Az önce Narin ablam buldu. What? Ha buradan. Şunları şimdi şuraya gidelim. Ba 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 ba. Bunlar buradan uzaklaşalım ya. Buradan da uzaklaşalım. Peki buranın bura. Bura ötüyor arkadaşlar. Bu Bay Brookhaven'ın evinde ötüp kaçma şeyi. Ve arkadaşlar Bay Brookhaven'ın evi çok gizli bir. Arkadaşlar Brookhaven'ları kaçırmışlar. Ama hala öyle değil. Arkadaşlar bunu yani anlatmak çok istiyorum.
Anlıyorum, biliyorsunuz. Önceki ise evi ise orası.
Bu
Belki o yeni gelen gemi eskiden Bay Brookhaven'ın e, ay san şeyi olabilir.
evi o
Gemisi olabilir.
Yalan atarken. Kötü.
Ama değil. Olabilir, olamaz.
Olabilir de olamaz. Olabilir ama olamaz.
Ben emin değilim. Yor- yorumlara yazın, deyin ki olabilir mi olamaz mı?
Sonra ben de prim yapıyorum.
Işık senin daha kanalını yapmadı.
Olamaz denler.
Aşırı şakadan gidiyor.
Burada arkadaşlar, valla tatlı.
Nereden gerçek yapıyorum.
Hakikaten bak. Gelip burada kuduruyorsun, bağırıyorsun.
Evet arkadaşlar bu
Sessiz olur musun biraz?
eh.
Rahatsız oluyoruz.
Bu taşını mı aldın?
Sus.
Yok, dün anlatmayacak bilmiyorum.
Arkadaşlar
Şey almıştı.
Üstü, üstü,
Annem almış. Annem almış.
altını, altını kim aldı?
Hı?
Brookhaven
Üstümle annem almış.
çok güzel bir yer ve arkadaşlar çok gizemli bir yer. O yüzden biz çok bakıyoruz her yere. Ekip olarak Haktan ben Narin, bir de Cihan. Cihan'ın.
Can niye gelmiyor?
Arkadaşlar onlara baktım Haktan sus. Şimdi şurada gördüğünüz üzere atladığımızda orada bir şey görüyoruz ve sinema filmi şeyi numarası yani kodu.
Koltuk.
Benim
Koltuk numarası.
haber olsun ya. Arkadaşlar okul yani burası gizli bir yer. Ve bu ne lan? Bunda bir şey çıkıyor mu? Bunda da uzaklaşın. Bu okulda da bir şeyler yaşanıyor, yaşanıyor gibi bana geliyor ama anlamıyorum.
Evet.
Anlayamıyorum.
Arkadaşlar, yemek kısmının arasında bir şey buldum. Ama inanılmaz bir şey.
Arkadaşlar bu çocuğa bakmayın, yalan söylüyor. Bir şey bulmadım. <coughs> Bulduğunuz gibi ben bulamadım. Haktan'a baktım, yok dedi bana. O yüzden şaka yapıyor arkadaşlar.
Şaka yaptım arkadaşlar.
Ona bakmayın, evde de öyle.
Ee, ama yani bazı insanlar buluyor ama ben bulamadım.
Yok yok.
Kıralım. Sonra buraya da gri betonla kapatalım arkadaşlar.
Hı. Yani
Şöyle bir hemen tak. Arkadaşlar bu arada evin dediğim gibi iç, iç kısımlarını da yapacağız.
gerçi
Onları da göstereceğiz.
yani arkadaşlar bir Brookhaven'ı bulam bulamadığımız
Birazdan o da. Şimdi elimize arkadaşlar gri betonu alıyoruz. Aldıktan sonra daha modern bir görüntü olması şurayı kırdık.
çok var. Bulamadığım Brookhaven'ı bulamadığımız çok zaman oldu.
Ve buradan aşağı
Ve oğluyla birlikte kayıp var.
gri betonları yerleştiriyoruz ve gayet şık bir görüntü oluyor. Aynı işlemi şu tarafa da yapacağız arkadaşlar.
Oh, oh.
Hemen
<laughs>
burayı da kıralım.
Burada da
Şöyle fazlalıklarını alalım arkadaşlar ve gördüğünüz üzere burası bu şekilde oluyor.
evet tamam.
Sonra evin tarafını buluyoruz.
Bu insana gidelim arkadaşlar. Ne yapacağım?
Bu şekilde arkadaşlar bir tane kalacak. Yani bir tane olacak. Şöyle hemen etrafından gri betonları koyuyoruz.
Abla sen de öte, öter mi acaba? Senden kaçak mı? Abla sana bir şey çıkıyor.
Şöyle gördüğünüz üzere koyduk. Burayı da bu şekilde yapıyoruz.
Abla sana çıkıyor muydur?
Sonra elimize taş
Ben geldim.
Abla da da çıkıyor.
merdivenini alıp
Abladan kaç.
bu şekilde evimizin etrafından gezdiriyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar öyle işte.
Yaptığımızda gayet güzel oluyor. Yani isteğe bağlı evin arkadaşlar mesela daha büyük olsun istiyorsanız apartmanınızı.
Ama ben çok inanamadım.
Mesela e, ilk başta yediye altı yaptığınız yeri siz ona, ona dokuz falan yapabilirsiniz.
Gerçekten.
Yani o şey size kalmış tamamen.
Na, Narin ablam yukarıda bir şey gördü ve merdiven vardı.
Evimizin çatısı da görmüş olduğunuz üzere bitti arkadaşlar.
Sandalye.
Çatısı da bu şekilde
Hı?
Sandalye vardı.
gözüküyor. Görmüş olduğunuz gibi gayet
Ne sandalye mi varmış bilmiyorum.
ufak bir hata var. Onu çözünce yapacağım arkadaşlar tekrardan.
Bir de su vardı.
Şimdi arkadaşlar hemen
Denizin yanıydı.
Evet, su vardı, deniz vardı.
elimize malzemelerimizi alıp arkadaşlar
Deniz vardı.
Su vardı.
hemen evin iç kısmına yapmaya geçelim.
Denizin yanıydı herhalde.
Evet arkadaşlar şimdi evimizin iç elimize feneri alıyoruz.
Ve biz bizi bayıltıp denize atıyorlar ve orada kuantum olduğunu söylüyorlar.
Evin iç kısmına geliyoruz.
Aa, şimdi
Kapının
Belki arkadaşlar.
anladım. Arkadaşlar şöyle bir
buraya al yani.
Na, bir dakika sus Narin ablam.
şey var.
Bir şey konuşacağım.
Şuradaki çubuğun altına. Bunu tüm katlara
Şimdi arkadaşlar Narin ablam bana dedi ki ya bi, bizi bayıltıp merdivenden çıkıp oraya atabilirler.
bunu da yapalım şöyle. Tüm katlara geçelim.
Atıyorlardır belki dedim.
Ve bize kuanta, kuantum olduğunu iddia ediyorlardı
Biz de kuantum
Arkadaşlar bu arada bu video güzel like sayısı gelirse gerçekten çok mutlu oluruz.
belki. Kuantum olduğunu iddia ediyorlardır belki ama ben, öyle bir şey yoktur.
Yani ilk defa apartman yapıyoruz. Bunun için güzel like patlaması
Bizi kandırıyorlar.
Narin abla sana söyle.
yaparsanız gerçekten bizi mutlu edersiniz.
<laughs> Ya söyledim, tamam, boş ver.
Bu arada arkadaşlar
Ne dedi?
Dedim ki belki kuantum olduğunu düşündürüp bizi
şimdi video depolamaya başlayacağız. Çünkü önümüzde Kurban Bayramı geldi.
Belki kuantum olduğu
gönderiyorlar oraya.
Köyde yani video çekemeyiz.
için oraya gönderiyor olabilirler.
İmkanı yok. Yani laptop falan olsa çekerdik de masaüstü olduğu için arkadaşlar dezavantajı video çekemeyeceğiz.
Kuantum olmadığı için bizi kandırıyor. Veya Bay Brookhaven'ın gizemini saklamak için kuantumun olduğunu iddia etmeye çalışıyorlar.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm katlar bitti. Hemen aşağı inelim.
Evet. Ama biliyorsunuz kuantum gerçek hayatta
Belki Brookhaven belki
Kat yaptık mı arkadaşlar?
var mı bilmiyoruz.
Tamam, yapmamışız.
Var mı Narin abla?
Şurada açalım biraz.
yok.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi fenerlerimizi yerleştirdik.
Ve yokmuş.
Eve ayrı bir kattı bunları da.
Şimdi ben anlatayım. Ben niye anlatamıyorum?
Ben bir şey anlatacağım bir dakika.
Şimdi arkadaşlar
Dur ben bir şey anlatayım.
Arkadaşlar yani Şu anda
Baksana.
hiçbir şey anlayamıyorum. Roblox'un bir türlü gizemlerini çöze çözmek çöz.
Arkadaşlar ben şöyle bir şey düşündüm. Belki şimdi hani Brookhaven'ı bulmamamızı istiyorlar ya. Bay Brookhaven ilk Brookhaven'ı açtı zaten. Sonra oradan kuantum, kuantum yaparak oradan ışınlandı. Hatta filmlerinde de gördük. Belki bunlar bize kandırmak, evet belki bizi kandırmak için kuantum var diye iddia ediyorlar.
Başı döndü.
Ve kuantum yok.
Evet arkadaşlar.
Belki kuantum yok. Bizi oyalıyorlar Brookhaven'ı koymak için ya da daha çok gizem koyabilmek için bizi oyalıyorlar.
Ar-
Kuantum diye bir şey yok bence.
Arkadaşlar şimdi Narin ablamın gördüğü o işte bir bir şey var ama havuzun içine bizi atıyor birileri. O kulübe atıyorlar ve bizi onun içine boğuyorlar. Sonra iç- içine bayıltı atıyorlar. Sonra tekrar da e, yapıyoruz bir dakika sonra kendisi. O yüzden denizin yanında kuantum var, bize bize iddia ediyorlar. Narin ablam söylediği için.
Ve bir de bir şey
Şimdi mesela sesini edebiliriz.
Haktan
ve bir de bir şey buldum. Yani düşündüm. Bu kuantum odasında hani ben bir gizli bölme buldum ya.
su var ya.
Böyle sandalye vardı ve su vardı. Belki hani şey hani nasıl diyeyim? Canavarlar için bir tane makine getirdiler ya Brookhaven'a.
Hmm.
O makineyle belki oraya gidip bakabiliriz. Belki orada bir hayalet var. Hayalet bizi tutup oraya atıyor. Nereden bilebiliriz? Belki görünmez bir hayalet vardı orada. Alıp bizi attı.
Belki
Ama biz göremedik belki.
belki Brookhaven'ı oraya gizlemiş olabilirler arkadaşlar.
Düşünüyoruz diye.
Ona özel bir iksir veriyorlardır.
Bence o kadar bir yere saklayamazlar yani.
Ama
Arkadaşlar bence Narin ablamın söylediği doğru.
Veya Bay Brookhaven hayalet olmuştur. Orada hapsedilmiştir. Ya da çok gizli yerin altında bir yer düşünüyorum.
Evet.
evet arkadaşlar.
Biz, biz, mesela bizim bulamadığımız yerlere.
Evet arkadaşlar. Yani biz bunu gördüğümüzde dedik ki hemen videoyu çekelim. Önünden çekilir misin kardeşim? Evet arkadaşlar. Yani bura Brookhaven çok şey bir yer.
Yok yok yok.
Hı.
Tamam tamam tamam.
Hadi sen oraya geç. Yine yapalım.
Hı?
Evet arkadaşlar.
Hadi.
Yani
Bu video bu kadardı.
ne?
İzlediğiniz için teşekkürler.
Ee, hayır arkadaşlar. Ona bakmayın.
Yeni video yapacağız. Işıl.
Sonra. Hı.
Hey sefales.
Ne arkadaşlar?
Başka fotoğraf.
Yani çok çok ama çok çok düzenli yer bir şey. Düzenli bir şey.
Namaz açtım. Hangi namaz bu?
Ve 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 Brookhaven çok düzenli bir yer olabilir.
Derya.
Yani bu ne olabildiğini anlamadık. Yani evet arkadaşlar, çok iyi bir şey.
Gel Ne çok iyi.
Narin ablam bunu bulduğunda dedi ki oraya, yani Narin ablam anlattığı gibi olabilir. Anlattı ve gel öbür odaya geçelim. Burada. Evet arkadaşlar ve Narin abla kaldı. Ve ben çok ama çok bunu yani çok çok söylediğinde buna çok ama çok iyi inandım. Ve
Haktan sen diğer tarafına yat.
o yüzden
Hey sefales. Arkadaşlar bu arada e, daha değişik modların gelmesini istiyorsanız bir beğeni ve yorumlara mod önerebilirsiniz.
Mesela
Diyebilirsiniz ki giyinme oyununa girin veya moda oyununa girin veya işte başka modların
mod mu?
ekiple oynayabiliriz mesela.
isimlerini yazabilirsiniz.
Mesela ekiple oynuyorum.
Evet, ekiple girebiliriz. Challenge'lar yapabiliriz. Bize fikir verebilirsiniz. Yorumlara bekliyoruz. Ve bir like atarsanız istediğiniz moda gireceğiz arkadaşlar.
E bir de abone olarsanız, aşağıdaki linki kılarsanız size on bin tane beğeni olacağım.
on bin tane beğeni istiyormuş. Yani
Ve arkadaşlar biz de yeni ekipçe bir karar aldık. Bu kararda bize on bin like yapan herkese yüz bin tane takipçi yollayacağız.
Yok yok arkadaşlar.
şaka yapıyor.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Onlara on üç Pro Max yollayacağız.
Evet arkadaşlar çekilişimiz var.
Ben şurada bir şey deneyeceğim, yalan mı gerçek mi diye.
Bu
Ona on üç Pro, on üç, on üç Pro yollayacağız.
Ha, Türk ya. Biz Türk'üz ya.
Kendisi, kendisi de on üç Pro Max alacağız değil mi?
arkadaşlar biz yorumlara bekliyoruz. Biz aklımızdan bir kelime tuttuk. Kelimeyi bilirseniz yorumlara
Ben
Türk.
Göndereceğiz. Çekiliş var arkadaşlar. Çekiliş yapıyoruz.
Arkadaşlar siz bunlara bakmayın. Gerçekten şaka yapıyorlar. Hemen abi.
Ya çekiliş yapacağız.
Nasıl?
Şaka yapıyoruz mu?
Şaka yapıyor bakın. İnanmayın. İnanmayın.
Nari ışık.
Sen bana ya bir dakika ya.
Gel. Gel. Gel.
Kim bilir?
Yatma.
Tamam.
Ortaya şöyle.
Ha, evet arkadaşlar.
Ama ben görünmüyor.
Yani ben şurada bir şey denemek istiyorum.
Biz görmüyoruz.
Küçük. Küçüleyim. Allah Allah.
Şöyle biraz yapsana, telefonu al şöyle.
Hayır.
Ah, her neyse arkadaşlar, bu video bu kadar.
Ha olmaz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hayır. Ya Narin.
Hepiniz, hepinizin taş gibisiniz.
Arkadaşlar.
Taş.
Arkadaşlar.
Taş gibisiniz.
Şimdi arkadaşlar.
Oynayalım mı?
Olur.
Hadi dans yarışması.
Na Işıl sen öyle geçsene.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum ben.
Işıl sen biraz geç.
Şöyle. Şöyle bekliyorum.
Şimdi oyun oynayacağız. Yeşile geç. Ben renk söyleyeceğim. O renge basacağız.
Tamam.
Ama aynı renge basarsak aynı renge basarsak öleceğiz.
Tamam.
Yeşile bas.
Ben size farklı farklı notlarla geleceğim.
Pembe. Aynıya basarsan ölürsün. Ee, kahverengi.
Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik.
Aynıya basar. Aa, öldüm ya. Tekrar.
Sizi çok seviyorum. Bir de ben bir şey denemeyi unuttum.
Ee,
Hı hı.
aynıya basarsan ölürsün. Pembe. Aynıya basarsan ölürsün.
Şuradan acıya basacağız.
Tut.
Ne?
Arkadaşlar what what what
Aa,
Niye?
what.
On.
Uzaya uçtum şu anda.
Kayıp değil.
Brookhaven'ın dış değil. Arkadaşlar Brookhaven'ı görebiliyor musunuz?
Gelmem için.
Dünya değil.
Kapı mı çalıyor?
Öldüm. Ee, arkadaşlar yeni bir videomuzun sonuna geldik.
Ha, anladım.
Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.